Sevgili arkadaşlar, bugün size bu son videom, sizinle gene beraberiz. Eğer benimle herhangi bir konuda bilmediğiniz konuda Instagram hesabım var benim, Oltacı Ümit. Oradan paylaşımlarda buluşup bulunursunuz. Ben de size istediğim elimden, elimden gelen bilgimi sizlere veririm, aktarırım. Yani yardımcı olurum da yani. Çekinmeden arayabilirsiniz, mesaj bırakabilirsiniz. Arkadaşlar bugün size e, pratik bilgi vereceğim e, makine sırık konusunda. E, ben e, şöyle bir başımdan geçen bir olayla başlamak istiyorum. E, kaç sene önce bilmiyorum da sahilde bir gün balık yakalarken yanımda genç bir çocuk vardı. Ya ben atıyorum şimdi beş altı tane balık alıyorum. O hiç alamıyor çocuk. Yani geldi bana abi dedim ki ya balık açıkta yani bu balıkçılık yani bir metre ileri atarsınız alırsınız, bir metre geriye atarsınız alamazsınız. Öyle bir şeydir yani. Neyse üç beş kere attı, altıncıda yedincide sırığı ortadan kırıldı, sırığı gitti. Yanına başka birisi geldi, yani o gitti başka birisi geldi. E, o da aynı, şimdi ben alıyorum o alamıyor. üç beş on sefer attı, pat ortadan ikiye bölündü sırığı. E şimdi o da bana sordu zaten, açıkta dedim balık dedim, ona da aynısını söyledim. Ee, arkadaşlar ben bunu hani size niye anlatıyorum? Şimdi ben e, şöyle güzel bir sırık alırsanız, sörf sırığı bunlar. Bunlarla yarı yolda kalmazsınız. Onun için anlatıyorum. Ben arkadaşıma sordum, ben Bartın'da ikamet ediyorum. Arkadaşıma sordum iki yüz elli lira, yani güzel bir sırık iki yüz elli lira. Ama siz şimdi gidip de elli liralık, altmış liralık, yüz liralık bir sırık alırsanız yarı yolda kalırsınız. Almayın yani, ben tavsiye etmiyorum. Güzel bir sırık alın. Şimdi ben size göstereceğim. Bunun bakımını da yapacaksınız siz. Bunun yani gitmeseniz de çocuklar arada da kalabilir yani. Arada da gitseniz gene olur ama e, bunlar çok çabuk paslanır. Deniz suyu çok etkilidir yani. E, kromu bile paslandırıyor deniz suyu. Onun için e, bu pratik bilgiyi alırsanız hiçbir şey olmaz. Hiç korkmayın. Alın, yağlayın, güzelce koyun. Ama ilk önce geldiğiniz zaman denizden e, tatlı suyla bir yıkamanız lazım. Sırığınızı, e, kamışın fincanlarını, her şeyini yıkamanız lazım. Tatlı suyla. Ondan sonra e, kurulayacaksınız. Şimdi ben şu e, burada malzemelerimi burada hazırladım size. Bir tane fırça alacaksınız böyle. Ondan sonra fırçayı böyle bandırıp şöyle şu şekil. Bakın arkadaşlar. Bunlar bakın, bunu yapmazsanız bak bu sırıklar benim kaç senelik sırıklarım. Hiçbir yerinde bir şey yok. Şu bir iki tanesini değişir, değiştim bazen. Bazen kullanırken bir yere falan çarpıyorsun. Getirip götürürken. Gerçi benim şeylerim var ama gene de oluyor yani ister istemez. Ama böyle dikkat ederseniz sırığınızı, kamışınızı bir sene kullanacağınızda on beş sene kullanırsınız, yirmi sene kullanırsınız. Onun için böyle bilgiler çok önemlidir yani. Bunları değerlendir.
Şöyle bir fırça ya. Bu resim fırçası işte. Böyle ne yaptım mı? Çok güzel olur. Sonra e, makineye geçelim. E, makinenin e, içini açmanıza gerek yok. Bakın arkadaşlar. Hop tamam. Bakın arkadaşlar. İleri geriye bu makine zaten bu ince yağ. Bir milyoncularla satıyorlar bunu. İnce yağ bu. Buradan makinenin içini falan yağlarsınız. Ben e, bundan önceki videomda da söyledim size, böyle giderken balığı bir şey içine koyun. Balık olmadığı zaman böyle yağlama yaparsınız. Makinenizin daha iyi çalıştığını göreceksiniz yani. Benim arkadaşlarım var. Ben böyle yanımda getiriyorum. Bakın hiç makineye bakmıyorlar. Alıyorum onların makinesi balık tutarken. Yağlıyorum. Ya diyorlar bayağı değişmiş diyorlar. Yani öyle arkadaşlar. Bakarsanız bağ olur. Bakmazsanız daha olur. Şimdi bakın şu şurası da çok önemli. Şu bilye var ya burada. Bu dönen bilye vardır burada. Belki farkında değilsinizdir. Böyle arkadaşlar tamam mı? Yapabildiğiniz her şeyi yapın ya. Zarar etmezsiniz. Şöyle bu şekilde de döndürürseniz bakın hemen çekti zaten yağı. İnce yağ olduğu için. Bak arkadaşlar. İnce yağ olduğu için çekiyor zaten makine hemen içini dişlilere. Bunun içinde dişiler var biliyorsunuz. Şuraya da dökeceksiniz şöyle. Bakın arkadaşlar. Şöyle şu şekilde. Şu şekilde. Şuraya da şuradaki bilyaları da yağlayacaksınız. Yani şu tarafı da yapalım. Şu tarafı da yapalım. Ondan sonra bir de şu şuraya şu şey var şurada bizim. Şuraya da damlatalım. Şöyle bu şekilde daha iyi olur. Ondan sonra makinenizin içini isterseniz yağlayın, isterseniz yağlamayın. Yani yağlarsanız daha iyi olur. Yani bakımlı olur makineniz. Şöyle şuralarına falan da sür, sürüyorum ben. İçine falan. Ondan sonra makinemizi takıyoruz.
Makinenizin içini sökmeye falan kalkmayın arkadaşlar. Yağlayacağım diye. Ee, sökerseniz bir daha uğraşırsınız, takamazsınız, ustaya getirirsiniz. Yani gerek yok yani. Bu şekilde ben senelerdir bu şekilde makinalarımı yağlıyorum. Gayet de memnunum. Yani siz de e, memnun kalacağınızı düşünüyorum arkadaşlar. E, anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Sizlere hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın. İyi günler, iyi balıklar, rastgele diyorum sizlere. Sevgili arkadaşlar, şimdi size misine konusunda bilgi vereceğim. Yani e, makineye bağladığınız misine her zaman için e, kullandığınız çaparadan e, bir kat bir tık fazla olması gerekir. E, benim bir arkadaşım var mesela, o sıfır otuz bağlıyor misi, çaparanın bedenini. Bunu da sıfır otuz bağlıyor. Yani bu olmaz yani. Bir tık yukarıda olması lazım buraya bağladığınız bedenin. Çünkü takıldığı zaman falan e, çektiğin zaman şeyden kopmasın. E, misineden bağladığınız bedenden kopmasın. E, oltadan kopar, olta zararınız olur. İkinci bir şey size, e, burayı böyle az bırakmayacaksınız. Yani makinenizin yüzde yüz olacak burası. Niye yüzde yüz olacak? E, attığınız zaman e, buradan açılma daha kolay olur. Ama az olursa sürtünme daha çok olur. İleri git atamazsınız yani. Onun için bu konuda dikkat edin. Burayı yüzde yüz yapın. Ee, bir de ben sıfır otuz beş bağlıyorum. Ee, bana yetiyor yani. Siz de öyle yaparsanız daha randıman alırsınız. İkinci bir e, şeyi söyleyeceğim size. E, mesela buraya bağladığınız bedene e, mesela satıyorlar iki yüz metre, üç yüz metre. Öyle gerek yok almanız arkadaşlar. Çünkü alırsanız size bir külfet olur. Ama şöyle şunun bir metresini alırsanız, şunun bir metresini size üç sene, beş sene, on sene gider. Bir de e, mesela e, fazla para harcamayın diye söylüyorum. Bunu mesela e, bir sene, iki sene sonra sürtünme yaptığı için aşınma yapıyor, yap, yapıyor. Bunu ters düz yapıp bu misineyi de gene kullanabilirsiniz. Şimdi size e, bundan sonra e, şeyi bakımını göstereceğim. Nasıl yağlandığını. Şimdilik hoşça kalın.